Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Oğlum
Bugün yepyeni bir maden medeniyeti videosuyla karşınızdayım. Aha! Mikrofon, mikrofona biraz zamanlı olabilirim.
yapamaz ama.
Ve arkadaşlar bugün yanımızda Mert var. Mert.
Mevlüt, sen bunu yaparken çok uğraştın mı?
Ee, evet. Var ya arkadaşlar, rayları yaparken bir saat bir saat e, demir toplayacağım diye öldüm ya.
O demirlerle yalnız sen eşya yapabilirdik.
Olsun, ben ben base yapmak istiyorum belki. Arkadaşlar bugün ilerideki mantar biyomuna e, ray, şey, ray sistemi yaparak e, oraya bir base yapacağım. Çünkü gerçekten oraya gitmesi bayağı uzun sürecek. Sürüyor.
Ben madene gidiyorum ya. Sen ne yaparsın?
Mantar.
Madene gidiyorum ben.
Ne, sen ne yapıyorsun?
Madene gidiyorum, ne yaparsın?
Ha, tamam. Sen madene git. Katılır.
Bilmiyorum. Demirim var mı bir tane? Bir tane demir var mı?
Ben de demir bilmiyorum bak. Kendi sandığında da olabilir, bilmiyorum ki. Arkadaşlar buradan böyle mantar biyomuna doğru yol çekeceğiz.
Var tane, one tane, one tane demir lazım bana. One tane, one tane.
One tane var, senin sandıkta olması lazım.
İki tane var da bir tane yok. Bir tane lazım. Neyse. Senin bildiğin maden var mı yakında?
Ee, bir tane var da orayı ben sömürdüm. Ee, bir tane şu tarafta var Mert. Ee, şu tarafta. Şurada dağ var ya.
Bakayım. Tamam.
O tarafta var galiba.
Ben gidiyorum.
Bilmiyorum. Olmaya da bilir ama. Arkadaşlar bu arada bir sonraki bölümde çiftlik mi yapalım yoksa e, böyle başka bir şey mi yapalım? E, yorumlara yazın. Ben büyük ihtimalle çiftlik yapacağım. Birlikte Mert çiftlik yaparız bir sonraki videoda.
E, soruyorum o zaman. Madem çiftlik yapacaksın niye soruyorsun?
He?
Madem çiftlik yapacaksın niye, alo. Niye soruyorsun?
Mantıklı lan aslında harbi. Niye soruyorum lan ben?
Mevlüt, burada maden yok. Deniz var.
<laughs> Deniz var. Şimdi arkadaşlar bizim yakında bir tane şey bulmamız lazım.
Okyanus hatta.
Mantar ha. Şurada bir tane mantar var mesela.
Şey bulmamız lazım. Şey bulmamız lazım. Dikkat edin. Şey.
Şey. <laughs> Şimdi şu tarafa döneceğiz.
Envanteri, envanteri açamıyorum.
Neden?
Ulan envanteri açamıyorum.
Lan çocuk oyundan çıktı.
Sunucu bağlantısı kesildi. Niye?
<laughs> Sunucu bağlantısı kesin. <laughs> Ay. Aa, o...
Ve yani buradaki mantık kesildi. Niye yani?
Şimdi. Aa, bize merdiven de lazım. Aa, vagon da lazım.
Oo, bize merdiven lazım.
Aa, vagonla merdiveni ben nasıl unuttum lan? Baksanıza arkadaşlar, şurada koskocaman light sistemi yapıyoruz.
Merdiven ne alaka? Ray sistemine ne, ne alaka?
Light sistemi döşedim buraya. Ya boş ver, şuradan atla gitsin. Şimdi vagon nasıl yapılıyor lan acaba? Ha, burada varmış da az varmış. Çok güzel. Yalnız Mert, bizim e, oduna da ihtiyacımız var ha. Küçük bir sessizlik. Ha, tamam, girdi çocuk oyuna sonunda. Bize dört tane yeter. Şaka. Neyse. Şimdi harbiden işimize odaklanalım. Şimdi bize vagon lazım. Bu ne? Maden arabası, yani vagon. Ya bana şey lazım. Bir tane demir. Bir tane demir. Bir tane demirler şimdi. Bir tane demiriniz var mıydı? Yokmuş. Hı. Ee, demir yok.
Evet, lan. Korkuyorum.
Neden?
Kaplumbağa dedi.
Ee, benim dedeme kaplumbağa diyemezsin. Benim havalı. Hı, benim bir tane demirle bir tane de meridyene ihtiyacımız var.
Haklı denen o zaman.
Meridyenle alakalı. Buradan şöyle koştur koştur koştur. Dur lan, bir de kaç tane mer mer merdiven var. Konuşamadım ya. Ah, oyun çok fena kas ya. Oyun kasma artık. beş F P S olmasın.
Ya üf, o ne? Ya çıka çıka bir şey de çıktı ya. Üf.
Şimdi
Ya direkt denize indi.
Deniz.
Ben buraya şöyle şöyle.
Şimdi base'imizin ilk adımlarını atıyoruz.
Hı.
Şöyle. Arkadaşlar yeni base'imiz burası. Hayırlı uğurlu olsun. Çok kötü bir base gibi gözüküyor şimdilik ama şimdi böyle güzelleştireceğiz.
Mevlüt sen neredesin? Ben sana geliyorum. Kayboldum.
Ben base'deydim. Şimdi eve gittim. Evdeyim şu anda. Dur gel bir uyuyak ya.
Beyze ben kayboldum.
Gel uyuyak, akşam oldu.
Ben Beyze.
Evi bulamadım ev. O ne lan? Bu nasıl hayvan lan? Bu ne? Ka- Oha.
Mert şu an bir şey yapma.
Köylünün arkasından kertenkele mi lan o?
<laughs>
Oha. Aa kamış yoktu. Aa, aa. Kamışı ver bana. Sen de git şimdi.
Kahverengi mantar buldum. Güveç yapabilir miyim lan acaba? Güveç nasıl yapılıyor merak ettim.
Korkum var lan.
Ne?
Korkutucu osuruk mu? Ya osurmadı.
Ne? Bize kase lazım.
Ben buna
Um,
ben yukarıda mıyım lan? Ben aşağıda mıyım acaba?
aa, aa, ben demirle şey yapabiliyorum ama ben vagon yapacağım. Nedenini ben de bilmiyorum. Nasıl yapılıyor lan?
Sen versene.
Mert sen ölüp gelsene buraya.
Denize çıktım iyi mi?
Hı. Mert sen gelene kadar geldi.
Aa, madem
Arkadaşlar Mert geldi. Şu anda burada.
Ha, tamam.
Dur ben de uyuyacağım. Heh, uyuyacak. Bir sabah olsun ya. Ya sabah niye olmuyor? Ha, oh be oldu sonunda. Şimdi arkadaşlar biz base'i yapmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar biz base...
Beni, bana base'i göster bak. Bir dakika.
Gel ben seni...
Ben bakacaktım.
Gel gel ben seni base'e götüreyim base'e. Ya dur.
Ne vardı burada?
Şuradan biraz odun toplayalım ya.
Sen buraya kaz.
Odun kütle geçiyoruz biz.
Sen burada kazmıştın bir şeyler. Videodan gördüm ben onu. Ne, ne kazmıştın buradan? Buradan bir şeyler yapmışsın sen.
Ha?
Burada mıydı? Burada mıydı?
Nereye?
Sen buraları. Gel lan evdeyim.
Evdesin de ne? Evin neredesin? He Mert ben, ben orayı kazdım.
Evden
Orası çakıl olunca çakıl olduğu için geri kapattım orayı. Kapat orayı. Orada yani hiçbir şey yok.
bir dakika.
Ya orada hiçbir şey yok diyorum anlamıyorum.
Ya işte koyuyor ya blokları.
Ama blokları koyuyor. Aa düştü. Ya biz buraya daha şey de koyamadık. Anayasa. Neyse boş ver. Anayasada koyarız sonra. Mert gel seni base'e götüreyim.
Aha.
Mevlüt buradan mı başlıyor? Mevlüt buradaki amacın neydi senin?
Ha?
Mevlüt gelsene.
Hı.
Bunu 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 buraya koyma amacın neydi?
Boş ver.
Bir dakika. Ha, onu kır öyle
Ha. Gel, gel hadi.
koy.
Seni takip edeceğiz.
Oradan tamam tamam onu o kadar biliyorum salak değilim.
Hı. Buradan şöyle gidelim.
Mevlüt.
Ee, base'imiz daha bitmiyor.
Aa, ben burada Mevlüt.
Ha.
Buraya hızlandırıcı lazım. Böyle olmaz mı?
Buradan bilmiyorum.
Evet.
Ben de Redstone lazım işte onun için.
Bende redstone var.
Ya nasıl var mı?
Var.
Ben ben yaptım mı? Ama demir yok işte. Değil mi? Demir yok. Burada. Bayağı bir... Ya ben kazmayla kırıyormuşum ya. Baltayla kıracağım, kazmayla kırıyormuşum. Ben de diyorum bu niye böyle kırıyorum?
Çok mantıklı. Çok, çok mantıklı Mevlüt.
Neyse. Hadi bir kırık kırın artık. Kırın artık ya. Allah Allah. Ah, şöyle şöyle bir oduna çevir. Çevir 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 çevir. Vay, altmış dört odun çekti. Bir tek odunum var. Şimdi artık yapabiliriz. İki, iki, iki. Aa, aa. Ölüyorum. Ben şöyle yapacağım. Şimdi şuradan bir gidelim. Heh. Ama çok kötü internet, internet, internet yok. <laughs> Şimdi arkadaşlar buraya düşeceğiz.
Sen burayı kırdın.
Buraya düşeceğiz. Buraya düşeceğiz. Buraya düşeceğiz. Derken buraya düşeceğiz. Bir saniye. Tüm yerlere üç blok yapacağım. Bir, iki, üç. Ha, koyamadım yanlış. Ha, yanlış kırdım. Bunu kırmam lazım.
Heh. Aa, arkadaşlar ben buraları düşüp geliyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Base bitti. Yani base fena olmadı. Kötü kötü oldu da diyemeyiz.
Balkonda bir
Bunun için yapacağız. Ee, burada balkon falan var işte. Ee, arkadaşlar bir de e, şuralara büyü alanı falan yapacağız. Büyü alanı yapabiliriz yani. Ee, güzel şık gözüküyor bence. Bugünlük videomuz burada bitti. Mert niye twerk atıyorsun, tövbe tövbe, neyse. Buraya Y, Y sistemimizi dizdik. Mert işsiz olduğu için gitmiş. Mert işsiz olduğu için gitmiş.
Kamera açısını değiştirsene.
Elektrikler yapmış.
Öyle bir açısını değiştirsene. Ama kamera açısını.
Kamera açısını dur. Değişmiyor ya. Ben değiştiremiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Ayarlara gir.